Efendim dün naklen yayın ihalesi için e, burada e, sevgili arkadaşlarımla birlikte dört saat yayın yaptım. Herhalde onun intikamı bugün alınıyor. Bugün on beş on altı dakikalık bir mini yayınla karşınızdayım. E, yayın mini olabilir ama konu bir hayli kapsamlı, devasa. E, İçişleri Bakanı Beşir Atalay e, az önce bir basın toplantısıyla e, demokratik açılım diye özetlenebilecek sürece ilişkin son gelişmeleri ya da e, gelişmekte olan ya da olması muhtemel durumları e, açıkladı. Stüdyoda e, Milliyet Gazetesi e, yazarı arkadaşım Mehmet Tezkan yılın e, ilk e, program beraberliği.
Ne?
E, bakalım nasıl gelecek Tezkan yıl. Telefonda da e, Oral Çalışlar, e, Radikal Gazetesi e, yazarı ve demokratik açılım için yapılan ilk toplantının da katılımcılarından biri. Ee, Oral günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar Ayşenur.
İyi yayınlar. Ee, iki Ağustos ya da bir Ağustos'tu değil mi sizin toplantınız?
Evet, bir Ağustos.
Ankara'da Polis Akademisi'nde e, gazeteciler, köşe yazarları, akademisyenler e, toplanmıştınız. Senden ben önce rica edeyim, çok kısa kısa gidelim dediğim gibi mini yayın. Ee, yeni bir şey sen bu basın toplantısından aldın mı, yoksa bu hani yeni yıl bir şöyle bir genel bakalım e, açıklaması mıydı? Bize e, bir değerlendirir misin lütfen?
Yani somut olarak e, bu Sayın Bakan'ın söylediklerine bakarsak çok yeni bir şey yok.
Hı.
Ama e, bir niyet, yani biz bu işe devam edeceğiz, bu işi sürdüreceğiz ve bu konuda e, bir takım yeni önlemler alacağız, işte bir takım e, şeyler kuracaklarını, yeni örgütlenmeler yapacaklarını falan söylüyorlar. Ama mesela hala işte e, D T P'liler, şimdi B D H'liler diyelim, hakkında soruşturmaya neden olan çok basit bir konu, e, Kürtçe propaganda, yani Türkçe dışında bir dilde propaganda yapma yasağı hala siyasi partiler kanununda duruyor.
Ki birçok da bu konuda e, yargı e, dosyası var değil mi? Senin sözünü ettiğin konuda biliyorum.
Ya geçen gün ben bir savcılığa gittiğimde dediler ki yani bir yandan açılım söz konusu ama bizim önümüze sürekli şey dosyaları geliyor. İşte çeşitli D T P'lilerin e, Kürtçe konuştukları için. E biz de siyasi partiler kanununa bakıyoruz. Burada suç sayılıyor bu. E bunun bir an önce değiştirilmesi gerekiyor diye.
Hı hı. Yani sen bugün genel olarak bir e, niyet tekrarı e, diye gördün.
Yani niye tekrar açısından iyi bir şey tabii, yani Türkiye'nin bunu sürdürmeye ihtiyacı var ama somut olarak baktığımızda çok ciddi bir adımdan söz edemeyiz.
Peki e, e, Oral e, hatta kal lütfen. E, aynı soruyu Tezkan'a da sorayım. Tezkan, senin tespitin ne yönde?
Valla ben şimdi on Kasım'daki bakanın yaptığı açıklamadan yeni bir şey yok. Şimdi ama o arada çok önemli şeyler oldu. Yani bir takım olaylar çıktı. Açılım durdu dendi. Sil baştan gibi şeyler yapıldı. Ben bugün hakikaten buraya gelirken işte oturup basın toplantısını izlerken yeniden bir başlangıç olarak önemli şeyler söyleyeceğini zannettim. Bakan çıktı dedi ki ya cezaevinde dedi işte konuşmaları artık dedi Kürtçe konuşuyor insanlar, izin veriyoruz dedi. Zaten o öyle. Yani onu zaten on Kasım'da da söylemişti. Dönüp dolaşıp diyor ki T R T işte T R T altı dedi.
Kaldı ki on Kasım'dan çok önce yıllardır konuşulabiliyor.
E zaten o da belli. Ha bir de dedi ki bakın dedi yol kontrollerini de azaltıyoruz dedi. Şimdi bütün bu söyledikleri bu. Sonra ne dedi? Dört tane komisyondan bahsetti. Bunları kuracağız dedi. Ya iki ay önce de aynısını söylemişti. Şimdi bunları kuracağız. Şimdi bunu dinleyen hani bu açılım işi işte Habur girişi olsun, çeşitli olaylar olsun, taş atmalar, işte K C K operasyonları, gözaltılar, D T P'nin kapatılması, şu bu bir yığın böyle bir şeyler oldu. Bir ortalık gerildi. Bundan sonra ne dediler? Dikkat edin dediler. Bakan bir açıklama yaparak bu işi yeniden başlatacak. Şimdi yeniden başlatacak dedikleri bakan çıktı karşımıza. Dedi ki dört tane mekanizma kuruyoruz. E ne yapacaksın? E işte insan hakları kurulu kuruyoruz, şunu kuruyoruz, bunu kuruyoruz. Bir yığın şeyler anlatıyor. Şimdi e ne olacak bunları kurunca? Ha bunlar kötü bir şey olarak söylemiyorum. Yine karşımıza aynı şeyleri çıkartıp aynı lafları söylüyor. Demek ki ya bir adım ötesindeki bir düşünceleri yok. Yani ya işte, işte biraz önce Oral Bey'in söylediği gibi ya mesela Kürtçe propaganda meselesinden bu konuda ne diyorsun? Şey yapmıyor. Ya o işte içeride olan on iki on üç yaşında taş attığı için olan çocuklar içeride. Onların hani bu işten kurtulması bir adımın var mı? E, o da yok.
Bu, bu son sözünü ettiğin yasa aslında kamuoyunun belki de üzerinde en kısa sürede birleşebileceği bir düzenleme getiriyor. Çok özetle taş atan çocuklar yasası diye bilinebilen on sekiz yaşından küçüklerin yargılanmasına ilişkin durum. Fakat e, Oral, e, sen de bu konudaki e, bilgin ve tespitinle bize katıl lütfen. Bu yasa tasarısı e, az önce e, bakanın da söylediği gibi aslında meclise gönderildi ve gönderileli de bir hayli oldu. Gündeme alınmasını bekliyoruz diyor. Şimdi gündeme alınması e, bir iktidar partisi tarafından pek beklenmez, gündeme getirilebilir. E, çünkü bu konuda bir kampanyaya dönüştü mesele. Yalnız orada bir sıkıntı var zannediyorum. O yasanın bazı maddelerinin, bazı düzenlemelerinin başka e, etkilere, yan etkilere yol açabileceği yolunda bir düşünce, bir sıkıntı var galiba. Sen daha hakimsindir bu konuda. Böyle mi mesele?
Şimdi tabii yani bunu Cumhuriyet Halk Partililer ve M H P'liler söylediler. İşte bu yasayla birlikte Öcalan da e, affı şey kapsamına giriyor falan. Bunlar tabii gerçek değil, doğru değil. E, esas hikaye şundan oldu. Yani bu P K K'nın Tokat Reşadiye saldırısının hemen üzerinden e, bu kanun komisyondayken geri çekildi. Bence esas o oluşan havadan, yani bu, bu tabii tabii esas bundan, yani yok Öcalan'a yarayacak vesaire gibi gerekçeler doğru değildi.
Hı, o nedenle.
Yani yasayı incelediğimiz zaman da görürüz. Esas bence İçişleri Bakanlığı'nın bugün bence eksik olan ve hepimizin beklediği bir, senin de işaret ettiğin gibi bu terörle mücadele yasası mağduru çocuklarla ilgili bir düzenleme yapılması. Daha da önemlisi şimdi Emasya protokolü, ondan sonra Milli Güvenlik Siyaset Belgesi gibi esas Güneydoğu'daki birçok uygulamanın ana eksenini oluşturan ve biraz da yasa yasanın içinde olduğu bile tartışmalı konuda en sorumlu makamlardan birisi Sayın İçişleri Bakanlığı. Ben o noktada henüz bir temizlik olduğunu bilmiyorum. Yani bu Emasya protokolü aslında tamamen e, şeyi e, sivil inisiyatifi ortadan kaldıran ve gerçekten biraz da keyfiliğe yol açan uygulama. Mesela dün e, şeyin evi basılmış. E, Aysel Tuğluk'un evi basılmış e, gece yarısı ve yani hiçbir şey yokken. Şimdi İç, Sayın İçişleri Bakanı e, bundan sorumludur. Çünkü İçişleri Bakanlığı'na bağlı onun evini basanlar Aysel Tuğluk'un. Mesela bu konularda ciddi adımlar atılmazsa veya tersine bu tür şeyler yapılırsa e, o zaman e, ne yazık ki bunlar inandırıcı olmaz.
Şimdi ben tam da bu noktada
Yani siz milletvekilliği dün düşmüş ve düşmesi çok tartışılan ve e, siyasi tavrını da çok iyi bildiğimiz bir milletvekilliğinin evini basarsanız açılım işinizin ciddi olmadığı konusunda şüphe yaratırsınız.
valla e, bu ev basmalar e, hani son iki yıldır öyle noktalara vardı ki hepsini birden belki hepsini birlikte e, değerlendirip kesinlikle tabii
Evet, evet. Çok şikayet ediyorum. Tabii tabii ben yani daha önce de e, Ergenekon davası nedeniyle gece yarısı ev baskınlarının da doğru olmadığını düşünüyorum.
gerekçesiyle tabii tabii. E, şimdi ben bu noktada şunu sormak istiyorum ikinize de ama önce Tezkan'dan e, başlayacağım, sonra tekrar aynı sorunun yanıtını senden de rica edeceğim. Benim genel olarak hissettiklerim bir, bir de bugünkü e, Atalay'ın basın toplantısında gördüklerim. Şimdi bütün cümleler barış ve demokrasi e, kelimeleriyle başlıyor. Demokratik açılım deniyor, iki cümlede bir barıştan söz ediliyor. Ve fakat önlemlerin, yaklaşımların hepsinin ben güvenlik başlığında olduğunu e, düşünüyorum. Hatta bu konudaki e, belki de en e, heveskar isimlerden biri Taraf Gazetesi Önder Aytaç bile dün akşam C N N Türk'te Fikret Bila Murat Yetkin'in programında E, bu açılımın, konuşmanın Çalıştay'ın, Oral Çalışlar'ın da katıldığı e, Çalıştay'ın e, polis akademisine başlamasının bile yanlış. Psikolojik olarak güvenlik e, başlığında olması nedeniyle. Buna katılır mısın? Bu ne, nesi eksik? Bu özün nesi eksik?
Şimdi <clears throat> bu başta hani diyorlar ya en ufak bir şey yapınca ya burada bu yanlış oldu dediğin zaman şöyle bir adet oldu Türkiye'de. Vay sen ona mı karşısın, sen demokrat değilsin, faşistsin falan diye böyle insana yükleniyorlar ya. Ya başlarken o Ağustos toplantısından sonra kaç kişi yazdı? Ben de ısrarla üç gün yazdım kardeşim. Bir, böyle bir önemli konu İçişleri Bakanı'nın koordinasyonunda olur mu? Ya İçişleri Bakanı işte poli, güvenliğin başında işte diyoruz ki şeyin evine e, Kürt milletvekilinin evini polis bastı diye.
Peki.
E şimdi kime bağlı?
Aysel Tuğluk'un evini tabii.
İçişleri Bakanı. İçişleri Bakanı ne yapıyor? Bu açılımı yapıyor. Bir. İkincisi ya evet e, e, e.
Şu plastik kelepçeler daha yeni fotoğrafı gözümüzün önünde.
Peki oraya dizen neydi?
Ne kadar eleştirildi.
O polisti. Polis kime bağlı? İçişleri Bakanı. İçişleri Bakanı demek ki haberi var. Ya bu, bu uygulamayı yapın diyor. Haberi yoksa daha vahim bir durum. İkincisi ya bir de gidip başka yer kalmamış gibi polis akademisi de var. Yani bu iş bir yanlış başladı. İkincisi ya ben şeye gülüyorum. Bir o toplantıya katılan, katılanlar. Bakana ne söylediler ki? Ya ne yap dediler? Bakan sordu mesela ne yapalım? Bu Kürt açılım meselesi. Zaten şimdi o da yasak. Kürt lafı da yasak da Kürt açılım dahi denmiyor. Ne söylediler ki bu iş bu kadar yanlış oldu? Bakın ortada yaptıkları hiçbir şey yok. Sürekli ya biz bir şeyler yapacakmışız diye söylüyorlar.
Bu arada e, arkadaşlarımız Haziran'dan bu yana ay ay yapılan e, A ve G, Adil Gür'ün A V G araştırma şirketi tarafından yapılan anketin fotoğrafını getirsinler. E, görüyoruz şu anda. Haziran ayında açılım e, çabalarına, sürecine destek verenlerin oranı yüzde on dokuz nokta üç iken bakın görüyorsunuz Aralık ayına geldiğinde yüzde altmış dört oranına çıkmış. Hayır diyenler e, bu sürece, e, pakete diyemiyorum çünkü paket olmadığı ısrarla söyleniyor. Bu dururken sen sözlerini devam et. Oral'dan da keza e, görüşünü alacağız.
Şimdi <clears throat> başından beri bir bırakın destek verelim diyorlar. Şimdi başbakan diyor ki ya diyor Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi. Ya insan bu lafa destek verir diyor. Tamam laf güzel de ben dedim ki içinde ne var? Bakanım anlatacak diyor. İşte bugün bir buçuk bir saatten fazla konuştu değil mi bakan? Peki ya yaklaşık bir saat konuştu.
Yaklaşık evet.
Ne söyledi? İçini anlayan var mı?
Hiçbir şey söylemedi. Şimdi hiçbir şey söylemediği bir ortamda e şimdi neyi konuşuyoruz ki?
Biz neyi konuşuyoruz o da ayrı.
İnsanlara diyorlar ki destek düşüyor.
Ha.
Ya neyi destek vereceğini bilmiyor ki hakikaten. Şimdi söyleyecek söz de bulamıyoruz. Ne söyledi? Hiçbir şey söylemedi. Söylemediği üzerine de ne söyleyelim ki?
Ha. Bu Seinfeld'in sitcomu hiçbir şey hakkında komik e, sitcomdur.
Ama şey yani <clears throat> ayrımcılıkla mücadele kurulu diye bir kurul kurulacakmış.
Bizimki de hiçbir şey hakkında bir program.
Bunun kurulunda kararları mahkemelerde bilirkişi yani geçerli olacak.
Onlar da çok tartışmalı olacak, evet.
Ya bunlar bunlar kötü şeyler değil, bunlar önemli şeyler ama şimdi bakın gidin sahada bakın.
Evet. Ama çok tartışılacak noktalar var.
Hasan Cemal'in geçen gün bir yazısı var. Diyor ki bunlar oturdukları yerden Kürt meselesine bakın. Kimse sahaya gidip de oradaki insanın ne düşündüğünü, ne istediğini, ne beklediğini bilmiyor diyor. Şimdi bunu dinleyen de bunu da bunu dinleyen bir Diyarbakır'daki adam bakana şimdi bakacak ya bu ne diyor demez.
Sen kendi adına peki ne bekliyordun? Sen mesela bir tek şey söylesen, çünkü süremiz hakikaten kalmadı. Bir tek şey söylesen, bugün bakan şunu mutlaka söylemeliydi. Ne derdin? Ee, Oral'dan da alıp kapatacağız.
Bir, ben bundan sonraki somut adım olarak biz anayasada şunu değişikliği yapacağız.
Sen
Ha, uzun vadeli, kısa vadeli şu yasaları getiriyoruz. Beklentin o bölgede. Nedir beklenti? Herkes diyor ki okullarda seçmeli ders olsun. Evet, biz bunu yapmaya karar verdik. Şu tarihte yapıyoruz gibi.
ama asıl olarak e, bir numara anayasa değişikliği olmalı diyorsun.
E tabii ki yani bütün şeyin de beklenti, adım beklenti bu.
Yani anayasa adımı.
Ama bunu yapmayacaksan yapmıyorum diyor. Mesela buna karşı olmak da bir şey değil ki, ben buna karşıyım dersin. Ama hem taraftarmış gibi yapıp hem de yapmamak işte en tehlikelisi bu.
Şimdi e, Oral'a şunu soracağım. İnşallah zamanım kalırsa referandum meselesinde senden de rica edeceğim. Şimdi sen şunu beklerdim diye zaten e, konuşmanın başında Oral Çalışlar söyledin ama bu anayasa meselesi de hakikaten herkesin beklentisi haline geldi galiba. Bu paket, e, şunu tamamlayayım, birlikte e, rica edeceğim.
Şimdi tabii evet.
Başbakan en son bugün mesela Hürriyet Gazetesi de manşete taşımış, başka gazetelerin de manşetlerinde var. Referanduma alışmalıyız diyor. Acaba bu anayasa değişikliği konusunda mecliste elimiz kolumuz bağlı, beklentiler böyle karşılanacak anlamına mı geliyor? Sen nasıl yorumladın? Ee, birlikte alayım.
Yani tabii anayasa değişikliğinin e, Anayasa Mahkemesi'ne defalarca takılması nedeniyle hükümetin bu konuda bir çekingenliği var. Belli ki bunu bir referandumla aşmayı düşünüyorlar. Ama bence mesela Kürt meselesiyle ilgili anayasa değişikliği, anayasa değiştirilmelidir demekle yetmiyor. Anayasada hangi içerikte değişiklik yapacaksınız? Yani bence burada temel mesele Kürt kimliğinin, yani Kürtlerin e, demokratik kimliğinin kabulüne ilişkin hangi değişiklikler yapılacak? Esas olan bu ve bence maalesef bu konuda hükümet çok çekingen davranıyor. Biraz da muhalefetin bastırması, işte sizin de yayınladığınız o kamuoyu anketlerinin falan sonuçları nedeniyle hükümet çekingen davranıyor. Ama bunun çaresi yok yani. Kürt bu açılım başladı ve bunu bazı riskleri göze alarak hükümet bunu sürdürmek zorunda. Sürdürmezse Bence bedelini hep birlikte ödeyeceğimiz, kendilerinin de ödeyeceği siyasi sonuçları olacak. Burada cesarete ihtiyaç var. Yani milli meseleler, bu tür meseleler tabii ki zor meseleler. Ben bu yüzden hükümeti haksız yere suçlamak istemiyorum. İşlerinin çok zor olduğunu görüyorum, biliyorum. Ee, yine de üç parti arasında mukayese ettiğim zaman yine de en çok bu konuda gayretli olanın hükümet olduğunu da görüyorum. Ama tabii sonuçta yapması gereken şeyler var. Hala B D H, yani şimdi Barış ve Demokrasi Partisi oldu. E, bu ben daha yeni görüşme yaptık Barış Demokrasi Partisi'nin yöneticileriyle. Maalesef şimdiye kadar yine hala hiç onları dikkate alan, onların taleplerini de göz önüne alan bir çizgi de izlenmiyor. Peki kimle çözeceksiniz siz bunu? Mahmur'dan insanları nasıl getireceksiniz? Kandil'den nasıl indireceksiniz? Yani kimseyi, herkesi görmezlikten gelerek sırf kendi kendinize bunu yapabilir misiniz? Yapamazsınız.
Peki Oral, çok e, teşekkür ediyorum çünkü süren bitti.
Tamam, iyi yayınlar.
E, görüşmek üzere diyorum. Şimdi e, son olarak bir dakikamız kaldı.
Referandumu.
Sadece referandum değil, mesela hani Mahmur meselesi çözülemiyor. Mahmur meselesinin çözülemeyeceği açık çünkü Mahmur'dakilerin talepleri çok yüksek.
Can.
Ne e, biz bugünkü bu toplantıdan ne anladık? Yani Türkiye bu açılımın neresinde? Son otuz saniye süre senden rica ediyorum.
İki şey söyleyeyim. Bir, referandum konusunda bence referandum demokratik bir kandırmacadır. Referandum diye bir şey olmaz. Yani böyle büyük bir meselelerde halk bilecek, ona anlatacak, o da karar verecek.
Hı hı.
Şimdi bakın, Türkiye referanduma giderek Cumhurbaşkanı halk seçsin dedi, değil mi? Bugün başbakan dahil, şu andaki Cumhurbaşkanı dahil sorun nasıl bir sisteme gidiyor Türkiye bilen yoktur.
Hı hı.
İşte minare yasağının referandumda minare yasağı getirildi, değil mi?
İsviçre'de.
Referandum böyle bir şeydi. İkincisi, bakan diyor ki çok büyük çalışmalarımız var, çok önemli çalışmalarımız var indirilmesi konusunda. Daha önce de bu çalışmaları yaptık, girişi gördük. Demek ki Kandil başka düşünüyor, Ankara'ya başka şey getiriyor.
Evet, evet, evet. Evet, çok teşekkürler. Efendim e, mini yayın, böyle hızlı hızlı konuşmaya çalıştık. E, bugün öğleden sonra tekel işçilerinin oturma eylemi başlıyor. E, son zamanların en önemli gelişmesidir. Çünkü hükümet bu konuda e, ciddi güvenlik tedbirleri alacağını deklare etti. Bakalım ne olacak? Hafta sonunda gözümüz ve kendi adıma gönlüm onlarla olacak. E, pazartesi günü de ağaca çıkıyor özgür bir adam olarak, onu da konuşacağız. Pazartesi günü yeni haftada yeni...
Canlı yayına gelecek galiba size, değil mi?
Ah, belki de olabilir.
<laughs>
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi hafta sonları efendim.